Eş eşini bulmayınca. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın deli veli kulları çokmuş. Günlerden bir gün kurbağa ile fare arkadaş olmuşlar. İki arkadaş o kadar güzel anlaşıyorlarmış ki birbirlerinin sesini duymadıkları zaman çok üzülüyorlarmış. Fare arkadaşı kurbağanın sesini duymak için her gün ırmağın kenarına gelirmiş. Fakat ırmağın suyunun sesi kurbağanın sesini bastırdığı için bir türlü arkadaşının sesini işitemiyormuş. Sonunda kurbağaya şöyle demiş. Ben çayın kenarına geldiğim zaman seni bulup sesini işitemiyorum. Nasıl bir yol izleyelim ki geldiğimde hemen seni bulayım? Düşünmeden cevap veren kurbağa, gel uzun bir ip bulup bir ucunu senin ayağına, bir ucunu da benim ayağıma bağlayalım. Böylece birbirimizi daha kolay bulabiliriz, demiş. Fare arkadaşının fikrini beğenmiş. Güzel fikir, şimdi hemen bir ip bulayım demiş. Fare girdiği bir evden uzun bir ip alıp gelmiş. İpin bir ucunu kendi ayağına, bir ucunu da kurbağanın ayağına bağlamış. Bir süre bu şekilde görüşüp sohbet etmişler. Günlerden bir gün fare kurbağanın yanına giderken karga bunu görmüş ve fareyi kaptığı gibi gökyüzüne doğru alıp kaçmış. Kurbağanın ayağı fareye bağlı olduğu için kurbağa da gökyüzüne yükselmiş. Bu durumu gören insanlar gülüşmeye başlamışlar. İçlerinden birisi, "Ah aptal kurbağa, sen karganın yemi değilsin ki. Niçin gökyüzünde sallanıyorsun?" demiş. Kurbağa, "Başıma gelenler dengim olmayan fareyle arkadaş olmamdandır" demiş. Bunun üzerine de insanlar, "Ee, davul bile dengi dengine, eş eşini bulmayınca halimiz yaman olur" demiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatanın, biri dinleyenin, biri de arkadaşını doğru seçenlerin başına.